Elazığ'da polis ekipleri tarafından hayvan pazarlarında kurbanlık satıcılarına eğitim verilerek sahte para konusunda uyarılarda bulunuldu.
Ülke genelinde olduğu gibi Elazığ'da da Kurban Bayramı öncesinde hayvan pazarları kuruldu. Hayvan pazarlarında kurbanlık satışlarının sahte para ve tırnakçılık yoluyla dolandırılmalarının önüne geçilebilmesi için Elazığ Emniyet Müdürlüğü tarafından çalışma başlatıldı.
Aynen böyle belli diyor. Tamam.
Yazık, sizin de burada emeğiniz var.
Allah razı olsun.
Mağdur olmayın.
Teşekkür ederiz sizde.
Bu kapsamda Toplum Destekli Polislik Şubesi ile Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri hayvan pazarlarını ziyaret etti.
Kabartma baskılar olur. Tamam mı? Gerçek para kabartma baskıyı, evet. Elimizi sürdüğümüzde o Merkez Bankası yazısı kabartmadır.
Ekipler besicilere sahte paranın anlaşılabilmesi için dikkat etmeleri gereken hususların yazılı olduğu broşürleri dağıtarak uygulamalı eğitim gerçekleştirdi.
Kurban satışlarıyla alakalı kurban yerlerini, kurban pazarlarını geziyoruz. Arkadaşlarla beraber KOM Şube Müdürlüğü ile ortak bir çalışmamız yapıldı. Sahte parayla alakalı konularda bütün esnaflarımız teker teker bilgilendirildi tarafımızdan. Esnaflarımız bu konuyla alakalı her sene bizim bilgilendirmemizi beklerler. Ayrıca çok memnun olduklarını tarafımıza bildirdiler. Kurban satışlarında özellikle bu sene 5.000 lira civarında satışlar olduğu için daha çok paralar değiş tokuş takas yapılıyor. Bu konuyla alakalı da sahte para konularında dikkatli olabilmeleri için arkadaşlara bilgiler verdik.
Ayrıca ekipler 500 adet sahte para kalemini hayvan sahiplerine ücretsiz olarak dağıttı.